Şimdi bak bugün sana anlatacağım şey gene çekim yasası çalışmalarından bir tanesi. Bunu sınav için hazırlıyorum. Şimdi anlatıyorum sana. Şimdi sınava girmek üzere 17 Haziran'da, 18 Haziran'da mı ne sınav var. Çocuklar üniversite sınavına giriyorlar ve herkesin bir hedefi var. Fakat hedeflerini göremiyorlar. Netleşemedi çocuklar. Bütün sene ders çalıştılar, işte yıllardır çalışıyorlar aslında. 2-3 yıldır buna hazırlanıyorlar. Fakat artık iş daraldığında, zaman daraldığında insanlar kaosa girerler ya. Çocuklar şu anda kaos pozisyondalar ve geleceği göremiyorlar. Ne olacağını bilemiyorlar. Çünkü bu bir elek, bu bir pota, potada elenecekler. Şimdi onlar için bu çalışmayı yapacağız. Bu çalışmada yapacağımız şey dürbün çalışması. Eskiden biz çocukken yapardık. Bilmem hatırlar mısın? Burada gözümü çıkaracağım şimdi. Hani biz böyle dürbün yapardık, geleceğe bakardık ya. Şimdi hatta şöyle yapardık.
Ha evet, şöyleydi.
Hatırlıyor musun böyle?
Evet.
Tek ucumuzdan dürbün yapardık. Burada onu kullanacağız. Şimdi bizim üçüncü gözümüz şurada tasvir ediliyor biliyorsun ki.
Hı.
Ve biz göz hareketlerimizde, göz sinirlerimizi hareket ettirerek çekim yasasını kullanıyoruz çok aktif şekilde. Bununla ilgili birçok video çekmiştik. Hani sağa sola taramalar yapıyoruz, bilinçaltı temizliyoruz. Şimdi çekim yasasında da bunu kullanabiliriz. Nasıl kullanacağız? Biz bunu şimdi gözlerimizi kapatıyoruz, tamam mı? Mesela hemen şimdi şöyle düşün, şöyle başlayalım. Ellerinle dürbün yapmayı biliyorsun. Bak koridor oluşturdum. Şu şekilde tuttum elimi. Sağ elim alnımda, sol elim şeyde, tamam mı? Böyle sağ elim kendime yakın bir koridor oluşturdum. Bunu gözüme koyacağım. Üçüncü gözümden izleyeceğim her şeyi. Asıl hareket bu. Fakat yapılması gereken asıl olay ne biliyor musun? Gözler kapalıyken, normal gözlerimi kapattım. Gözler kapalıyken göz bebeklerimin içeride şuraya odaklanması.
Hı.
Göz bebeklerimi tam alnımın ortasına odaklayacağım. Ve şimdi gözlerimi kapattım.
O zaman önce onu mu yapıyoruz?
Efendim?
Önce gözümüzü kapatıp odaklanmayı mı yapıyoruz yoksa bunu mu yapıyoruz?
Hepsini aynı anda yapacağız bak şimdi. Gözlerimizi kapatıyoruz, tamam mı? Konumuz ne? Üniversite sınavında doğru alanda, doğru yerde, kendi istediğimiz alanda bir yere yerleşmek. Bunu tabii ki başka çalışmalar için de yapabiliriz. Her türlü çalışma için yapabiliriz. Bu geleceği yaratma çalışması sonuçta. Ne yapıyorum? Hemen sağ elim üstüne sol elim. Gözümün ortasında, yani alnımın ortasındaki üçüncü gözümden göz bebeklerimi üçüncü gözüme doğru yönelttim. Ve şimdi istediğim hedefi olmuş gibi görselliyorum. İzliyorum onu. Tüm ayrıntılarıyla izliyorum onu, tamam mı? Rengine bakıyorum. Neredeyim, hangi sınıftayım, hangi bölümdeyim, hangi üniversitedeyim, hangi puanla girdim, nasıl bir ortamdayım, ortamda kendimi nasıl hissediyorum. Tüm ayrıntıları detaylandırıyorum. Böyle bütün detaylara ihtiyacım var. Bu detayları gördükten sonra yapacağım şey çok güzel. Detayları gördüm, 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 iyice hissettim, orada olduğumun farkındayım, bilincindeyim. Şimdi o şeyden, o dürbünden görüntüyü kendi içime doğru çekiyorum. Ve derin bir nefes alarak bunu yapıyorum. Derin bir nefes alarak o görüntüyü içime çekiyorum. Kendimle bütünleştiriyorum. Ağzımdan sesli bir şekilde veriyorum.
Diye. Evet. Şimdi bunu diyelim ki üniversite sınavı için yaptık ama bir iş görüşmemiz var. Herhangi bir özel görüşmemiz var. Bunun için yapabiliriz. Bu böyle çok hızlı hareket eden bir şey. Fakat bunu gene böyle bir 7-8 gün yapmak gerekiyor. Neden? Bu aslında bir bilinçaltı çalışması aynı zamanda. Biraz da oradaki fazla enerjiyi boşaltmak için yaptığımız bir çalışma. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle bir toparlayalım. Herhangi bir hedefimiz var. Hedefimizi önümüze koyuyoruz. Ne yapıyoruz? Eski oyunumuz var bizim, dürbün oyunumuz. Dürbünü koyduk alnımıza. Üçüncü gözden bakıyoruz ve izliyoruz. Tüm ayrıntıları izledik. Artık tatminim. Ben böyle hani heyecandan içim titriyor. Olayın akışındayım. Evet oradayım dediğim anda derin bir nefesle deyip içime çekiyorum görüntüyü ve diye hızlıca veriyorum. Şimdi bu yaptığım hızlıca enerjiyi evrende gezdirmek için. Şimdi bu hem bilinçaltı çalışması ama aynı zamanda enerji çalışması. Ben oraya topladım şimdi bir sürü puan topladım bak. Bölümle ilgili, kendimle ilgili, sınavla ilgili bir sürü puan topladım. O puanları içime çektim, derin bir nefes aldım, tüm vücudumda gezdirdim ve yüksek sesle, büyük bir şiddetle, büyük bir enerjiyle evrene geri salıyorum. Bu da benim dileğimin bir an evvel gerçekleşmesini sağlıyor ve tam da benim istediğim şekilde gerçekleşmesini sağlıyor.
<laughs> Çok hızlı bir çalışma ama yine 58 gün her gün günde bir kere mi yoksa zırt pırt yapabilir miyiz?
Ya zırt pırt yapabiliriz. Ne kadar çok yaptık o kadar iyi. Çünkü şimdi bak evren benden çıkıyor kuantlar, tamam mı? Ve bütün gezegeni geziyor. Evreni geziyor. Ve bana uygun olan olasılıkları bana doğru topluyor. Şimdi bu olasılıkları ne kadar çok toplarsam, ben kendimi ne kadar çok odaklarsam, motive edersem ve enerjimi yükseltirsem o kadar net bir şekilde isteğime ulaşırım. O yüzden ne kadar çok tekrar edildi bu, o kadar daha başarılı olur. Bir de çok keyifli bir şey bu ya. Yani baksana, yani çocuk gibi böyle bakıyorsun.
<laughs>
Keyifli ve eğlenceli bir çalışma.
Atölyede böyle dolaşacağım ya. Siparişli işim sonra.
Evet. Aynen öyle.
<laughs> Neden olmasın?
Gerçekten yani çok keyifle yapılır ve 1-1,5 dakika kadar sürüyor. Bu çok hani böyle hani hazırlandığın, ön plan gerektiren bir şey değil ki. Sen ne istediğini, hangi bölümü istediğini ya da hedefini biliyorsun zaten, hedefini seyrediyorsun. Hani böyle şey gibi düşün, röntgencilik gibi düşün. Geleceği röntgenliyorsun burada. İstediğin olayı röntgenliyorsun. İşte dürbünün de hazır elinde, <laughs> tamam mı? Dürbünle röntgenliyorsun ve röntgenlediğin şeye alışmış oluyorsun. Ne oluyor? Bir süre sonra artık o senin normalin haline gelmeye başlıyor ve zaten ulaşmış oluyorsun. Çok hızlı ilerliyor burada çalışma. Bu çok hızlı giden bir çalışma.
Çok güzel odaklıyor.
Yap yani bunu sen. Yapın bunu. Sınav için çok kolay, sınav için çok başarılı.
Ama sanırım bütün hedefler için de başarılı olacaktır.
Olur, olur, mutlaka olur.